Onu tanıyor da hatırlamıyor.
Antalya'daki mi? Üst komşumuz mu?
Ne içiyorsunuz?
Kido.
Kido.
Yok lan Çimo ne o?
İçimo. İçimino.
Patatesler bu şekilde oluyor. Soslu ve sossuz olarak kaşarlı, soslu.
Patates çok iyi ya.
Gelir yani.
Ay ben çiğ köfteden anlarım.
Bir de bunu deneyeyim.
Çiğ köfteyi çok severim.
Bir de normal patates deneyelim.
Çok güzel lan, çok iyi.
Patatesin üzerinde tereyağı var. Senin en sevdiğin. Tereyağlı patates.
Çok iyi baba. Ekmek banmak lazım.
Bak sen onu seversin.
Sadece tereyağı tadı geliyor. Patatesin tadını biraz öldürmüş.
Kuzenim, bir tane çiğ köfte yer misin? Bir Urfalı olarak sana veriyorum.
Bir de onu deneyeyim.
Baba çok iyi. Ben çok beğendim çiğ köfteyi.
Yani hazır çiğ köfteler gibi değil.
Yok baba.
Komagene tarzına benziyor.
Hı hı.
Benziyor, tadı benziyor.
Et yoktur içinde.
Ya genel olarak et yok zaten.
Köfteyi bitirdim de.
Sana veriyorum bunu. Ver onu bana.
Bir de şunu çok merak ettim. Mantarlı kaşara benziyor. Biliyorsun benim en sevdiğim yiyeceklerden biri kaşar ve mantar. Deneyelim bakalım. Batuhan bunu sevmez. Niye?
Güzel lan.
Batuhan'ın lezzetine hitap etmiyor.
Rakı. Bunların hepsi farklı mı oluyor abi şimdi?
Bu kültürmüş herhalde değil mi Ankara'da?
Abi şimdi Aspava'da belki 1100 tane Aspava var.
Hı.
Ama her Aspava farklı veriyor abi.
Böyle bir kültür varmış.
He.
Bizim Aspava Ankara artık Aspava'yla ünlü.
Bizim Ankaralı arkadaşlara uğradı gelmeden.
Ankara akla gelince direkt Aspava akla geliyor yani. Aspava deyince.
Bir yerin en meşhur şeyi bu.
Ya biz
Ankara'nın en meşhur şeyi bu o zaman.
Nasıl abi?
Ankara'nın meşhur o ya. Ankara'nın çok meşhur ya.
Diyor ya abi işte Ankara akla geldi mi Aspava. Bizim döner falan güzel yani.
Yani buradan çıkma bu değil mi abi?
Abi çok eski burası. En eskilerden bir tanesi diyebilirim.
Bir şey uzun bir anlamı vardı. Neydi?
He.
Allah sağlık, para, afiyet versin abi.
Ha.
Çok iyi.
Çiğ köfte iyi ya.
Bir şey değil mi? Şunun tadına baksana. Bu senin dediğin SSK bu mu?
Semaver çay ikramımız.
Ne beğendin mi yemekleri?
Yani 10 üzerinden 8 puan falan veririm.
Ne hangisi?
İkramlar hoş, güzel. Et de çok lezzetli ama hani dolu dolu bir et yemedim. Yani beklenilen performansı karşılamadı. Ben çok beğenmedim ya açıkçası. Güzel, gelinir, yenilir ama şey değil yani. Hemen gideyim de yiyeyim de bir yer değil yani.
Benim yorumuma gelecek olursak dayı. Şöyle iki çeşit yorum yapayım. Akdeniz, Doğu ve Arap mutfağını biliyorsan, tamam mı? 10 üzerinden 5. Ama İç Anadolu'da işte Marmara'da falan filan yaşıyorsan 10 üzerinden 10. Ama bizim damak tadımız bunlara zaten alışkın olduğu için çok üst düzey değil.
Ama şimdi biz çok şehirlere gittik ya mesela. Böyle bir yer var mıydı?
Böyle bir yer yok baba. Ama işte bizim oraya göre 5. Ama normal buranın insanına göre 10. Anladın mı?
Kameraya da bakabiliriz.
Yani bizim orada zaten bunlar geliyor.
Sen sanki beğenmedin.
Ve fiyatının üstüne koymadan geliyor.
Senin çok beklentini karşılamadı.
<laughs> Aynı fiyatta geliyor. Ya dayı biz şimdi Gündoğdu İskender'de büyümüşüz. Yani bu ne? Döner ya bildiğin. Bir sos koymuş, kaşar dayamış. Güzel bak.
Hayal kırıklığı yaşadım.
Yok çok lezzetli. Gerçekten lezzetli ama Mersin'e kıyasla tabii ki.
İkramlara peki?
Sınırsız var. İkramlar da güzel. Sınırsız olması güzel.
Şimdi biz ikramlara alışık olduğumuz için çok bize abartı gelmiyor değil mi?
İsraf edilmediği sürece. Bir kaşarlı mantar vardı yani. Mersin'de gelmeyen harici. Başka bir şey yoktu yani.
Yok var zaten.
Onu da yemedik ama zaten.
Aynen.
He şu tatlılar.
Ben de katılıyorum. Mersin'de yaşamış ve Doğu kültürünü tatmış biri olarak. Yani biraz daha böyle hani baharatlı şeyler bize hitap ediyor. Ama lezzetliydi, lezzeti yerindeydi. Tatlıları çok güzel. Ben tatlılarına bayıldım.
Semaverde olmasın mı?
Evet, semaverli olması ve böyle çaydanlıkta geldi.
Otantik bir şey.
Evet.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben beğenmedim ya. Beğenmedim yani çok fazla. Hani öyle bir şey. Mesela o şey diyorlar Aspava kültürüdür bilmem nedir falan. Bence abartılı ya.
Dayı işte bak bilmeyen için güzel.
Ha buranın yöresine.
Ben mesela Ankara'da öğrenci olsam Mersin'e gelen bir öğrenci her gün yerim.
Evet. Ben buranın yöresine göre çok iyi bak mesela.
Benziyor tabii canım.
Aynen.
Bak bunun gibi yapan başka bulamazsın yani bence.
Ben mesela biz yaşadığımız yerde baktığın zaman orada böyle bir yer yok mesela.
İzmir'de de yedik, İstanbul'da da yedik, her yerde yedik, yok yani, anladın mı? Bu benziyor biraz.
Evet arkadaşlar. Şimdi Anıtkabir'e geldik. Ankara'ya gelmişken uğramamak olmazdı. Hem bir almış olduk. Hem de buradan bütün şehit olan vatanı için savaşan askerlere Allah rahmet eylesin diliyorum.
Bugün Anıtkabir'e geldik ve tesadüfen bugün 27 Aralık 2025. 27 Aralık 1919'da Atatürk ilk defa Ankara'ya gelmiş. Bugün de bunun yıl dönümü varmış ve burada etkinlik düzenleniyor. Şu an biz de ona denk geldik tesadüfen. Çok mutluyuz böyle bir ana denk geldiğimiz için.
Sıra! Dur! Dikkat! Ömer Albayrak Trabzon! Nöbetimi vukuat olarak teslim ediyorum komutanım. Bir adım ileri! Marş! Dön! Hey! Omza!
Evet, neredeyiz? Konya'dayız. Evet, hepinize Konya'dan selamlar. Bugün Konya'dayız. Dün bir Ankara yolculuğumuzdan sonra istemedik. Burada da bir kuzenimiz vardı, onun yanında kaldık.
Kendilerine selamlar. Teşekkür ediyoruz her şey
Aynen.
Selamlar, saygılar.
için.
Çıkmak istemedik, hava çok soğuktu. Şimdi Mevlana'ya geldik. Konya'da da bir parça bir şeyler gösterelim size diye. Bakalım bugün neler yapacağız. Nasıl hissediyorsun Batuhan?
Vallahi çok mutluyum. Mevlana bizim için çok önemli bir yer. Buraya geldiğimiz için ve sonrasında etli ekmek yiyeceğimiz için çok heyecanlıyım.
Şimdi buradan geri Mersin'e döneceğiz. Tabii yolda da güzel şeyler görürsek çekeriz sizin için. Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Hayır. <laughs>
Teşekkür ederim. Şimdi bakalım içeriye girelim. İçeride size bir şeyler gösterelim.
Küstahan Kapısı. Mevlana insanı insan olduğu için seven, sevgi, hoşgörü sağlayan büyük bir düşünürdür. Şu sözden de belli olur. Ne olursan ol yine gel. Şu an dünyamızda olan bu kin nefret varken çok büyük bir insan. Mevlana'yı araştırmanızı çok isteriz.
Evet, şimdi içeriye gezdik. Görüntüleri zaten sizle paylaşırız birazdan. Hem burayı görmüş olduk o bahaneyle. Yani her şey aslında spontane gelişti.
Evet.
Bizim normalde Ankara'ya gidip Ankara'da bir iki tur atıp güzel yerlerde gezip Kısa bir video paylaşmakta ama kalabalık da olunca çoğu yerde video çekme fırsatı yakaladık.
Öyle bir planımız yoktu.
Buraya da gelmiş olduk. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Evet, şimdi Mevlana'dan çıktık. Normalde yola çıkacaktık ama dedik ki araya bir sokak lezzetleri sıkıştıralım. Ne yiyeceğiz?
Etli ekmek yiyeceğiz.
Aynen.
Konya'ya gelmişken yemek gerekirdi.
Seviyor musun etli ekmek?
Evet, lahmacun ya işte.
Lahmacun mu diyorsun?
Yok
YouTube videosu çekiyoruz. YouTube videosu çekiyoruz. Evet. Birinci rota. What do you think about Mevlana?
I think Mevlana is respect human. Mevlana is love, respect. Aynen bu kadar.
Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Başka bir şehre gelince ne alınır?
Hediyelik eşya magnet.
Aynen.
Özellikle magnet.
Şimdi Mevlana'nın karşısında bir türbe önü çarşısı var. Oraya geldik. Hem yakınlarımıza hem de kendimize güzel bir magnet hediyelik eşya bulursak onlara bakacağız şimdi. Şöyle. Bu neyler ne kadar acaba?
Neyler ne kadar?
Ney?
Ney ne kadar?
Tam ney diyorum ben de işte. Çalabilir miyim acaba ya? Bir tutsana. Bu neylerin fiyatları ne kadar? Acaba şey mi? Hava yolu mu yapıyorsun buna?
Evet.
Evet arkadaşlar, iki günü bitirdik. Hızlı bir iki gün oldu.
Evet. Eğlenceli bir iki gün.
Evet. Ankara'ya gittik. Konya'ya gezdik. Şimdi de Torosların eteğinde bir kapanış videosu çekelim dedik. Nasıldı iki gün?
Havanın şartlarından biraz etkilenmiş olabiliriz sıcak ve kurusal iklimlerde yaşadığımızdan dolayı ama geçirdiğimiz yolculuklar, seferler, her günü, her detayı, her saniyesi bizim için çok değerli ve heyecanlıydı. Videoyu beğenip abone olursanız seviniriz. Teşekkür ederiz.
Ne yaptın iki gün mesela?
İki gün.
Ne hissettin?
Vallahi iki gün çok güzeldi. Yıllardır Mersin'deyiz. Bir çıktık, hava aldık, Ankara'yı gördük, Anıtkabir'imizi ziyaret ettik, atamıza dualarımızı, teşekkürlerimizi sunduk. Mevlana'yı gördük, ne kadar düşünür bir insan olduğunu gördük. Çok güzeldi. Allah sizden razı olsun. İyi ki birinci rota var. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Güzel bir iki gün geçirdik. Bence videoyu izlerken siz de eğleneceksiniz. Takip edip beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz aynı zamanda. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.